Melekçe, gel kızım! Hadi gel, hadi, hadi. gel! Hadi. Aman, verim, ala kulağım! Gel kızım! Ne? Açsın. Aa benim kuzuma ha. <laughs> Kuzum gördün mü? Ne kadar çok yüzlü. Defter ya. Bunun ismi ne koymuştu <laughs> sen? Kıpır kaymıştım. Doğarken kıpır. Kıpır. iş avış avış maşallah şimdi. <laughs> de Avış. 185 üzerinden başvuru yapacağımı söylediler. Oradan başvurumu yaptım. Daha sonra 5 tane küçük diş hayvanım vardı işte onlar için buraya incelemeye geldiler. Baktılar ahırımı, evimi uygun gördüler. Ve bana da çıktığını söylediler. Çok sevindim. Ve o da oldu. Şu an çok mutluyum. 24 tane dişi hayvan verdi bana Büyükşehir Belediye Başkanımız sağ olsun. Bir tane erkek koç verdi. Şimdi ben ondan 8 tane kuzu aldım. Yani bu kadar hayvanı kimse kimseye vermiyor aslında. Babası bile vermiyor evladına bu kadar hayvanı. Tabii bu işin önderi olan e, Vahap Sıcır başkanımıza çok Hı. teşekkür ederim. Çiftçiyi destekleyecek başkanlara ihtiyacımız var bizim. E, örnek bir başkan diyorum, kendisini Hı. takdir ediyorum, tebrik ediyorum. Ben bu projeye başvurmadan önce e, eşime dedim yani bu yıl çıktı çıktı çıkmadı, biz de Mersin'e göçeceğiz, ben de bir sigortalı işe gireceğim, çalışacağım. Yani sen de oradan çalışırsın dedim. Artık çünkü köylünün bir geliri kalmadı. Şeftaliye bakıyorsun bir yaz boyu. Ee, şeftali zaman şeftali para etmiyor. Öyle olunca hayvancılıkta biraz para var gibi birkaç yıldır hayvancılığa başvurdum ben. Hayvanlarım da çıkınca ben şehire göçmekten vazgeçtim. Ee, ben bu hayvanlar sayesinde şehire göçmekten ee, kurtuldum. Ee, Aslında şehire göçmekten kurtulmamıza da benden çok eşim de sevindi. Ee, Hayvanlarım ee, bağ çıktı. Şimdi bana da seve seve yardımcı oluyor hayvanlara bakmamda. 33 tane hayvanım oldu. Ben bundan birkaç sene içinde kocaman bir sürü elde edebilirim. Ondan sonra ama bence güzel bir şey yani sabır lazım önce. Ee, Vahap seçerin köylüleri verdiği boru olsun, hamur yoğurma makinesi olsun. Ben bütün şeylerini takip ediyorum. Kendisini tekrar tekrar takdir ediyorum. Helal olsun. Bu sayede dediğim gibi çiftçi kalkınır, hayvanları çoğalır, peynire, süte, ne bileyim doğaya olsun, her şey olsun. Ee, bence faydası olur. Üretim artar, çiftçi artar, çiftçi zenginleşirse baştaki başkan olarak onu da herkes zaten çiftçiler tutar. Bence çiftçi başkanı tutar, başkan önce çiftçiyi tutarsa her şey güzel olur. Vap amcamızı çok seviyorum, çok teşekkür ederim. Bunları verdiği için çok güzeller ve bunları çok seviyorum. Hadi gel köyümüze destek verelim projesiyle yani kırsaldan şehre göçmeyi durdurmayı ve Mersin ilçemizdeki küçük baş hayvan sayımızı damızlık sayımızı arttırmayı planlamaktaydık. Bu zaten her yıl 60 kişiye <laughs> 24 dişi bir erkek olmak üzere küçük baş hayvan, 4 ton yem ve 1 yıllık aşı hizmeti vermekteyiz. Bu 5. yılını tamamladığımız projede 300 aileye 7500 küçük baş hayvan desteğinde bulunmaktayız. Hadi gel köyümüze destek verelim projesi kapsamında 24 dişi bir baş erkek küçük baş hayvan veriyoruz. Tabi hayvanla bitmiyor çünkü bunun maliyeti yem ve aşı maliyeti var. Bunları da karşılayamayacağı için ilk bir yılı 4 ton yem yani ve 1 yıllık aşı hizmetini de biz veriyoruz. 1 yıl boyunca üreticimize hiçbir şekilde cebinden ücret çıkmayacak.